Evet, Phılıps buhar kazanlı ütü kutu açılımı ve tanıtımı. Şimdi arkadaşlar ben ütüyü geçen gün aldım. Birkaç gün oldu. Hemen internetten hızlıca geldi. Ütümün bu şekilde hemen kurulumunu yaptım ve kullanmaya başladım. Bu ilk kullanımım. Öncelikle bakın çok önemli bir tüyo vereceğim. Bir sürü YouTube videosu izledim. Hiçbirinde çok detaylı olarak anlatıldığını görmedim. Ee, şu bölge çok önemli. Ee, bakın üstünde de şöyle detayları var, görünüyor. Ee, şunu açıyorsunuz. Daha sonra bunu açtıktan sonra içine beş yüz milim su dolduruyorsunuz. Sonra şu kısmı çıkartıyorsunuz. Şu şekilde çekince çıkıyor. İçine maksimum seviyesini aşmayacak şekilde su dolduruyorsunuz. Şu bizim emniyet kilidimiz. Ütüyü taşıma esnasında rahatlık ve kolaylık olmasını sağlıyor. Ütümüz sekiz bar, yani benim daha önce kullandığım Tefal dört buçuk bardı. O yüzden ondan daha etkili. Şurada musluk suyu ve deklart göstergesi var. Gördüğünüz gibi. Şurada da açma düğmesi var. Şöyle uzun bir kablosu. Benimki böyle gold rengi. Bakın şöyle göstereyim. Evet, hemen kırışıklık açma özelliğine sahip. Bunlar benim daha önce yıkadığım, ütüm bozulduğu için ütüleyemediğim kıyafetler yerde bekliyorlardı. Beni bayağı beklediler. Ama şu anda gördüğünüz gibi tek elle bile istediğim gibi ütüleyebiliyorum. Ütünün şöyle şu bölgesinde şöyle bir düğme var. Bu hem dik ütülemeyi sağlıyormuş hem de bakın böyle göstereyim. Daha fazla buhar yapmayı sağlıyor. Yani perdelerinizi de bu şekilde ütüleyebilirsiniz. Zaten ısınma göstergesi burası. Burası tam olarak düz yanmaya başladığında ütünün ısındığını anlıyorsunuz. Yanıp söndüğünde ise ütünün, e, daha tam ısınmaya hazır olmadığını görüyorsunuz. Şu an buhar çıkışını da görebilirsiniz. Ben indirimden aldım. Outlet ürün. Yalnız benim şöyle bir sorun yaşadım kendisiyle ilgili. Ben daha önce Tefal ütü kullanmıştım. Tefal ütümün daha bir böyle derin bir buhar çıkışı vardı bana göre. Daha keskindi. Yani onun buharını daha böyle hissedebiliyorduk. Kıyafetin ruhuna işliyordu ki benim ütüm on yıllıktı. Ee, ama bu ütüde biraz daha sanki sekiz bar olmasına rağmen, o dört buçuk bar olmasına rağmen daha az gibi geldi bana. Buharı bilmiyorum, belki de alışmadığım içindir. Bir de biliyorsunuz eski tip ütü kullanmaya alışkın olan bizler şöyle bir sorun yaşayabiliriz ki e, yani ütüyü yere bırakabiliyorsunuz. Kesinlikle yanmıyor. Ütü yaparken şu şekilde bırakacağız. Ben alıştım ütünün dik durmasına. Bu kesinlikle dik durmuyor. Böyle duracak ve hiçbir şekilde hiçbir yeri yakmıyor. Kumaş algılama özelliği ve on dakika içinde eğer onu kullanmazsanız kendi kendine sönme özelliği yapmışlar. Emniyet kilidi gibi. Şurada optimal temp, yani aşırı buhar göstergesi var. Çok iyi buhar yaptığına dair. Fiyat olarak çok uygun aldım. Şu an indirimde, isteyenler bakabilirler.
Teknosa'nın outlet sitesi, outlet bölümünden aldım. Outlet'te de yüzde otuz beşlik bir indirimle aldım. Bayağı iyi fiyata geldi. İlk kullanım için güzel. Ama teknik servisin Tefal ütümde de bana ısrarla söylediği şeyi hemen söylüyorum. Şu bölge, bakın şu. Şunu mutlaka ama mutlaka sık sık boşa açıyorsun. Soğuduğu zaman, sıcakken kesinlikle dokunmuyorsunuz. En az iki saat kullanımdan sonra süre geçmesi gerekiyor. Soğuduğu zaman çevirerek açıyorsunuz. İçindeki suyu boşaltıyorsunuz. beş yüz milim yeni su ekliyorsunuz. Ve bu ütünün e, kireçlenmesini önlüyor, kazanını koruyor. Bunu sık yapmazsanız ütü kazanınız kireçleniyor. Kireçlendikten sonra deliniyor. Ki Tefal'de üç kere başıma geldi. iki kere serviste kazanını değiştirdim. Üçüncü de artık servis iş görmez, bunu atmanız lazım deyince attım. Ve beş bin yüz elli liraya hediye kuponuyla birlikte bu ütüyü aldım. Ee, şöyle söyleyeyim, şu an en alınmaması gereken zamanda aldım kendim açısından. Bu yüzden ütülerinizi mutlaka ama mutlaka şu bölgeyi temizleyin. İşiniz bitince şunu çıkarıp fişten çektikten sonra ütüyü şunu çıkarıp dökün, boşaltın. Kuru kalmasına özen gösterin. Fişte bırakmayın. Yanmıyor evet ama olsun. Yine de fişte bırakmayın. İşiniz bitince fişini çekip kenara alın. Ee, güle güle kullanmak nasip olsun bana da, maşallah diyelim. Memnunum. Umarım güzel günlerde güzelliklerle, mutluluklarla, huzurla kullanmak nasip olur bana ve isteyen herkese.